İmdat! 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 Çok korkuyorum. İmdat! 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 Yardım edin! Yardım! Alo polis! Polis! Alo polis! Anlamıyor musunuz? İmdat! Kaç gün odada kalacağım? Kaç gün? İmdat! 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 Kurtulmanın bir yolu yok mu? İmdat! İmdat! Kapı açılmıyor mu? İmdat! Her yer kokulu, iskeletlerle dolu. İmdat! Her yer örümcek ağ. İmdat! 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 Yardım edin. Olmuyor. Kilitlemişler kapıyı. Neden böyle bir şey yaparlar? Beni bu odaya atarlar. Kim yaptı bunu? Kim yaptı? İmdat! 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 Biraz düşüneyim. Bir yolu yok buradan çıkmanın. Yok. İmdat! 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 Hı? Aklıma bir şey geldi. Şimdi elime çekiç alacağım. Olmuyor. Tekrar. Şimdi tekrar fırlayacağım. Olmuyor. Son üç çekicim kaldı. Olmuyor. Duvara kırayım madem.
Olmuyor, duvar hiç olmaz. Kapı da ne? Yine mi olmuyor? Hiçbir şeyim kalmadı benim. Hiç çekicim kalmadı. İmdat. Ben sadece bir insanım. Hava yok. Hiçbir daha havayı alamayacağım. Aklıma bir şey de gelmiyor. Yatarak bulayım. Hoppa. Hop. Hoppa. Hop. Yine mi olmuyor? Of. Ne zaman çıkacağım buradan? 3 gündür buradayım. 3 gün. İmdat, 2 gündür buradayım. İmdat, 3 gündür buradayım. Ay imdat, 4 gün. 4 gün olamaz. Evim ne kadar sakin bir yerdi. Hiç kapı kilitlenmiyordu. Kimse hırsızlık yapmıyordu. Her yerde de böcek var. Her zaman böceğe bakıyorum. Aa! Isırdı böcek. Aa! Aa! İmdat! Yardım edin bana, yardım. Lütfen. Bir ses geldi. Evet, açılmış. Açılmış sonunda. Çıkabildim. Normal hava. Oy. Normal havadayım. Ay, bana bir şeyler oluyor. Ay, bana bir şeyler oluyor. Aa! Ne oldu bana? Aa, ne oldu bana? Ne oldu? İmdat! Ben bir canavar oldum. Yanımda da bir canavar var. Yıldırım canavarı. Ne? Hayaletler de mi var dünyada? Bana kızma. Bir anda her şey çıkıyor. Aa, bir pet daha çıktı. Pet çıktı. İmdat, imdat, imdat. İmdat. İmdat, burada kurtarılmış inşallah. Bu gelemiyor nani nani nani. Anam gelecek mi? Gelecek inşallah olmaz.
Bu beni bırakmıyor. Dua ediyorum. Dünyam. Beni kurtar. Adam bu beni bırakmıyor. Ben burada kalamam. Burada ölürüm. Ben mezarda kalma, mezarda kalma. Ya sen nasıl bir petsin? Hayır, robot. Robot. Bir an canavara dönüştüm. Robot oldum ben. Robot oldum. Aa, aa. Çıkacağım yukarı. İnşallah kurtulurum. İmdat! Oh! Her yerim acıdı. Nasıl bir yer? Ne? Aa, İmdat! İmdat burada! İmdat! İmdat! Ah! İmdat! Ne geliyorsun? İmdat! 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 Nerede? Aa, imdat! Neden her yer kötü oldu? Ben bile kötüye dönüştüm. Ay sonunda. Pet de inşallah kaybolur. Kayboldu. Şükürler olsun. Ha, bomba var. Bomba. Yarısı geçti oradan. Ha, hava ne oldu? Neden her yer böyle oldu? Admin. Sana dua ediyorum, beni kurtar. Admin. Burada birisi olsun lütfen. Birisi yardım etsin bana. Aa, ağaca dalmış. Her yer kötü olmuş. Burayı kapatayım da kimse girmesin. Korku yeri her yer. Aa, bu ne? Yapayım. Aa, ne oldu bana? Oldu imdat. İmdat, yardım edin. Aa. Aa, ben balkabağı beni hayalet, imdat. Hayalet öldüreceğim. Aa. Ne oluyor her yer? Bir tane hayalet vardı, onu öldüreceğim. Ama gizli gizli, beni fark ederse mahvolurum. Orada. Buraya girdim. Buraya saklan, buraya saklan, buraya. Anam. Aa. Ben seni avlayacağım. Aa.
Yedi hayalet beni öldürür. Sihirleri. Aa! Aa! Canım acıdı. Ne ya? Bir de beni istemez. Aa, bacağım, bacağım, bacağım. Bacağım. 9'da 10 dakikadır korkuyorum ya. Bu ne? Ağaca ne olmuş? Ağaca ne olmuş? Aa, dans yeri. Orada ben kaç gündür dans ederdim. Ay, çok pisler. Nasıl da geçeceğim ben buradan? Ay. İmdat. Ay. Bir sürü balık var. Kesin alamıyorum. Oyun yapıyor. Aa! İmdat! İmdat! Ne oldu? Kurtuldum. Yine kadar teşekkürler. Sen olmasaydın ben ölürdüm. Hayır. Nani, nani, nani. Aa! Aa! Bu ses de ne? Bu ses de ne? Bu ses de ne? Ne? Aa! Aa, biraz düşüneyim buradan nasıl inebilirim. Buldum. Atla. Oha. İmdat. Beni ısır. Ah. Ay, çok da ayağım acıdı. Ayağım kanıyor resmen. Ayağım kanıyor. Bakayım ayağımda bir şey var mı? Ay, çok bir şey yokmuş. Ay. 11 dakikadır korkuyorum. 11 dakikadır korkuyorum. Lütfen bırak açayım. Hayalet. Ah, öldüm. 8 aldım. Ah, evet, ne oluyor? Ne oluyor? Bakalım. Şuraya çıkayım, bir daha beni korur. Evet, sana ne oldu ya? Takıldı olmuşsun. Oraya neden çıkıyorsun? Öldürmesinler seni ya. Hoppa. Hop. Ben buraya yatayım. Mağarada saklanayım.
Anam örümcek. Örümcek. Aa, örümcek. Aa, ne oluyor? Aa. Adam. Ay çok soğuk. İmdat, yardım et. Sen beni kaçırıyorsun. Ay örümcek ha. Ay. Burada örümcekler yaşıyor. Hayır tavşan. Anam örümcek. Aa, aa, örümcek bu da çok korkutucu. Burası acayip korkutucu. Nereden çıkamıyorum. Aa, yeme beni. Allah. Ölme, ben kaçayım buradan. Ay örümcek ha. Hep buraya geçeyim. Buradan da buraya da geleyim ve kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız.